Evet, şimdi şeker kamışı suyu deneyeceğiz, içeceğiz. Böyle geçir, geçire geçire. Bunu ilk defa deneyeceğim. Daha önce denememiştim bunu. Evet şapşikler. Aldık kamış suyunu. <laughs> Şeker kamışından suyu bu şekilde yapmış. Sen de kalsın abi. Alacağım. Bir bakalım tadı nasıl. Böyle buzlu sıcak bir zamanda. Tamamen bir limonata tadında. Güzel denilebilir.